Herkese merhaba arkadaşlar. Coğrafya kısa ders videoları ile tekrardan birlikteyiz. Umarım videoları uzun soluklu olarak çekebilirim. Sizler de bunlardan faydalanabilirsiniz. İlk önce jeomorfolojiden başlayacağız. Fiziki coğrafya videoları çekmeyi düşünüyorum. Jeomorfolojiden iç kuvvetleri seçtim ilk ders olarak. Bu konuda daha önce çıkmış soruları incelediğimizde 2017 yılında lav akıntıları, levha tektoniği, derinlik volkanizması, 2018'de transgresyon ve regresyonun kıyı jeomorfolojisi üzerindeki etkisi, 2019'da izostatik dengeyi etkileyen örnekler ve volkan konisi, 2020'de ÖABT'de volkanik malzemeler ve izostatik denge, öabt niye dediysem artık, 2021'de yine volkanik malzemeler, fay tipleri ve fay unsurlarının çıktığını gördük. İç kuvvetler bildiğiniz gibi 4 tane: orojenez, epirojenez, deprem ve volkanizma. Bunları sırasıyla anlatmaya çalışacağım. Tabii ki iç kuvvetleri öğrenmeden önce dünyanın yapısıyla ilgili temel bilgilerimizi bir yoklamamız gerekiyor. Dünyayı biz 3 katmana ayırıyoruz. Bunlar yer kabuğu, manto ve çekirdek katmanları. Yer kabuğu bildiğiniz üzere dünyanın en dış katmanı, en ince katmanıdır. Ortalama kalınlığı 35 kilometre kadardır. Yoğunluğun, sıcaklığın en az olduğu katmandır. Bu yoğunluk ve sıcaklık dünyada yer yüzeyinden derinliklere doğru, yerin merkezine doğru ilerledikçe sürekli olarak artar arkadaşlar. Bu yüzden yoğunluk ve sıcaklığın en az olduğu katman yer kabuğudur. İçeriye doğru ilerledikçe bu artacaktır. Biz yer kabuğunu ikiye ayırıyoruz. Kıtasal kabuk ve okyanusal kabuk diyoruz biz bunlara. Yer kabuğunda bulunan elementlerimiz var. Bunlar oksijen, silisyum, alüminyum, demir ve kalsiyum olarak sıralanıyor. En fazla oksijenin olduğunu bilin. Fakat yine de ilk 5 sıralamasını da bilmemizde fayda var. Çünkü bize aşağıdakilerden hangisi kayaçların yapısında daha az bulunur diye belki sorulabilir. Kıtasal kabuğumuza geldiğimizde kıtasal kabuğumuzun diğer adı siyaldir. Çünkü silisyum ve alüminyum miktarının fazla olduğunu görmekteyiz. Yoğunluğu santimetre küp başına 2,7 gramdır. Granitik kayaçlardan oluştuğu için biz buna granitik kabuk olarak da isimlendirebiliyoruz. Karaların altında kalınlığının daha fazla olduğunu söylüyoruz. Karaların altında kalınlığı fazladır demek dağlık bölgelerde siyalin kalınlığının arttığı anlamına geliyor. Örneğin Himalayalarda siyalin biz çok daha kalın olduğunu söyleyeceğiz. Okyanusal kabuk simadır çünkü silisyum ve magnezyum miktarı fazladır. Bazaltik kabuk olarak da isimlendirilir. Santimetre küp başına yoğunluğu 3,5 gramdır. Okyanus tabanlarında daha fazladır. Kıtasal kabuktan daha ağır olan bir kabuktur bu arkadaşlar. Şöyle şemayı incelediğimizde şuradaki bölgede siyali görmekteyiz. Siyalin karalarda daha fazla, daha kalın olduğunu söylemiştik. Dağlık bölgelerde bu kalınlık artıyor. Şurada ise simayı görmekteyiz arkadaşlar. Okyanus tabanlarında daha çok biz simayı görüyoruz. Manto dediğimiz bir katmanımız var. Bildiğiniz üzere kabuk ve çekirdek arasında yer alır.
Sıvı, akışkan bir katmandır. Bu kayaçların erimiş halde bulunduğu bir katmandır. Yer kabuğundan ayırdığımız çizgiye biz Mohorovičić süreksizliği diyoruz. Mantonun çekirdekten ayrıldığı bölüme ise Wiechert-Gutenberg kesintisi veya süreksizliği diyebiliriz arkadaşlar. Manto, üst manto ve alt manto olarak ikiye ayrılıyordu. Üst mantoya astenosfer diyoruz. Astenosferden alt mantoya doğru gidildikçe sıcaklık, basınç ve yoğunluk daha da artıyor. Manto ile yer kabuğunu karşılaştırdığımız zaman mantoda zaten sıcaklığın, basıncın ve yoğunluğun arttığını söylüyoruz. Buradaki şekilde bize bunlar gösterilmeye çalışılmış. Şurada biz siyali, kıtasal granitik kabuğumuzu görmekteyiz. Okyanus tabanlarında ise sima olan bazaltik kabuğumuz vardı. Hemen burada sima ve siyalin arasında çok fazla geçmez kaynaklarda. Konrad süreksizliği dediğimiz bir bölüm vardır arkadaşlar. Siyal ve simayı ayırır. Ama bizim için önemli olan şey yer kabuğunu, yani siyal ve simayı aslında manto katmanından ayıran Mohorovičić süreksizliği dediğimiz bölgedir arkadaşlar. Burada bunu bu şekilde görmekteyiz. Burada ise diğer bölümleri ayıran süreksizlikler veya kesintiler veya çizgiler diyebiliriz bunlara. Hatırladığınız üzere az önce göstermiştik. Kabuğu, yer kabuğunu mantodan ayıran bölüm Mohorovičić süreksizliğiydi. Mantoyu çekirdekten ayıran bölüm ise Gutenberg süreksizliğidir. Wiechert-Gutenberg olarak geçmekte. Sizin Mohorovičić ve Gutenberg'i kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Konrad, Siyal ve Sima'yı ayırır. Repetti ise üst mantoyla alt mantoyu ayıran bölümdür arkadaşlar. Aynı şey çekirdekte de var. Dış çekirdek ve iç çekirdek olarak ileride ikiye ayıracağız çekirdeği. Burada da Lehmann süreksizliğinin bu ikisini birbirinden ayırdığını göreceğiz. Çekirdeğe geldiğimizde çekirdeğin yapısında demir ve nikelin fazla olduğunu zaten biliyoruz. Bu yüzden nife olarak da adlandırılıyor. Nikel ve demirin gösterimidir bu arkadaşlar. Sıcaklığın, yoğunluğun ve basıncın en fazla olduğu katmandır. İç ve dış çekirdek olarak ikiye ayırıyoruz. Dış çekirdeğe sıvı, iç çekirdeği ise katı olarak oluştuğunu söylemekteyiz. İç çekirdeğin katı olmasının sebebinde ise basıncın çok fazla olmasından kaynaklandığını söyleyebiliriz. Burada yine bütün katmanlarımızı bir şematize etmişler. Şema üzerinde göstermeye çalışmışlar. Tabii ki bu ölçeksiz bir şema arkadaşlar. Şimdi burada yine litosferi görmekteyiz. Hepsini bir özetleyelim. Litosferi ikiye ayırmıştık. Siyal ve sima olarak. Siyal granitik kabuktu. Karalarda fazlaydı. Sima ise bazaltik kabuktu ve okyanuslarda daha fazlaydı. Daha sonra litosferin hemen altında manto katmanımız vardı. Mantonun üst manto dediğimiz bölümüne astenosfer, aşağıda kalan bölümüne ise alt manto demiştik. Daha sonra çekirdeği katı ve sıvı olarak ikiye ayırmıştık. Sıvı olan bölüm dışarıda, katı olan bölüm ise iç çekirdek dediğimiz bölümü oluşturmaktaydı arkadaşlar.
Sıra geldi epirojeneze. Epirojenezin kıta oluşumu anlamına geldiğini zaten hepimiz biliyoruz. Tanımlayacak olursak geniş yer kabuğu parçalarının yükselmesi, alçalması, çanaklaşması, kubbeleşmesi gibi hareketlerdir. Bir saha üzerinde birden fazla kez epirojenez gözlemlenebilir. Ve izostatik dengenin bozulması ve yan basınçlar epirojeneze sebep oluyor arkadaşlar. Burada bir şekil görmekteyiz. Yükselme ve alçalma hareketi gördüğümüz zaman bizim aklımıza epirojenez dediğimiz iç kuvvetin gelmesi gerekiyor. Basitçe tanımlayacak olursak epirojenezi, ağırlığın azaldığı yerdeki, kütlenin azaldığı yerdeki karaların manto üzerinde yükselmesine veya ağırlığın arttığı yerdeki kara parçalarının mantoya doğru daha fazla dalmasına, alçalmasına epirojenez diyoruz arkadaşlar. Burada önemli olan şey tabakaların yatay yönde hareket etmemesidir. Yani yatay yönde bunlara hareket etmiyorlar. Sadece dikey yönde yükselip alçalıp çanaklaşıp kubbeleşiyorlar. Buna biz epirojenez diyoruz. İzostatik denge epirojenez kavramı için çok önemli. Çünkü izostatik dengenin bozulmasıyla beraber epirojenez dediğimiz olay gerçekleşiyor. Buradaki izostatik denge kütleye bağlı arkadaşlar. Bir cisim kütlesi kadar mantoya dalmaktadır. Burada bahsettiğimiz cisim tabii ki de yer kabuğudur. Yer kabuğu hafiflediği zaman manto sonuçta akışkan sıvı bir katman. Üzerindeki kütle azaldığı zaman orayı daha fazla kaldırmaya başlıyor. Bunu suyun kaldırma kuvvetine de benzetebilirsiniz. Aynı şekilde yer kabuğunun ağırlaştığı bölgelerde, özellikle deniz ve okyanus tabanlarında, birikim alanlarında, tortulların görüldüğü alanlarda ise kütle arttığı için mantoya doğru dalmaya, batmaya başlıyor arkadaşlar. Biz buna izostatik dengenin bozulması diyoruz ve epirojeneze sebep oluyor. Epirojenez sonucunda iki tane önemli olay gerçekleşiyor. Bunlardan bir tanesi transgresyon, deniz ilerlemesi. Diğeri ise regresyon, deniz gerilemesidir. Transgresyon nasıl gerçekleşir? Transgresyon basit bir olaydır arkadaşlar. Eğer kara kütlesinin ağırlığı artarsa, yani üzerinde diyelim ki buzullar oluşursa, mantoya doğru dalmaya, batmaya, çökmeye başlayacaktır. Burası eğer deniz kıyısında yer alıyorsa, deniz seviyesinin biz karalara doğru ilerlediğini, yükseldiğini göreceğiz. Buna biz transgresyon olayı diyeceğiz. Regresyonda ise eğer kara kütlesi hafiflerse yükselmeye başlar. Yükseldiği zaman eğer bir deniz kıyısında yer alıyorsa buradaki deniz seviyesinin biz geriye doğru çekildiğini söyleyeceğiz. Şimdi bu bizim için daha önemli bir olaydır. Regresyonda deniz seviyesi geriye çekildiği için genel taban seviyesi dediğimiz seviye değişmiş olur. Ve genel taban seviyesi de akarsuların aşındırması için önemli bir etkendir. Çünkü akarsular araziyi genel taban seviyesine düşürene kadar aşındırma yapacaklardır. Genel taban seviyesi geriye çekilirse Yani geri gelirse, burada regresyona bağlı olarak bu olay gerçekleşirse akarsular tekrardan aşındırmaya başlayacaktır. Burası eğer deniz kıyısındaysa kıyı bölgede denizin geri çekilmesine bağlı olarak taraçalar gözlemlenecektir. Aynı şey akarsuyun yatağında da meydana gelebilir. Akarsu kendi yatağında da tekrardan derine aşındırma yapacağı için yatağın içerisinde yeni bir yatak oluşturabilir. Yine akarsuyun içerisinde de biz taraçalar görebiliriz arkadaşlar. Epirojeneze dünyadan örnekler vermek gerekirse işte Venedik kentinin çökmesi, Tokyo'nun çökmesi, Batı Avrupa'daki ülkelerin kıyı bölgelerinin çökmesi, burada Almanya, Hollanda gibi ülkelerin kıyı ovalarına örnek verebiliriz. Çünkü bunlar birikim alanlarıdır. İskandinav Yarımadası'nın yükselmesi, burada buzulların erimesi ve aşınmaya bağlı olarak kütle hafifliyor. Hafiflediği için yükselmeye başlıyor. Ergene ve Adana havzaları birikim alanları olduğu için bu bölgeler çökmektedir. Bu örnekleri verebiliriz.